Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Genel Eş Sözcüsü Arif Ali Calgı, belediye eski binasının yerinin yeşil alan kalması konusunda herkesi göreve çağırarak desteğe hazır olduklarını söyledi.
Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Genel Eş Sözcüsü Arif Ali Calgı, eski yerine yapılmak istenen belediye binası konusunda Orduluları göreve çağırarak bu ranta izin vermeyin dedi. Calgı, 19 Eylül Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaretinde Ordu'nun çevre konusunda sıkıntılı bir dönemden geçtiğini belirterek, Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa ama akmıyor, HES'lerle boğulmuş durumda. Yurttaşlar derelerine sahip çıkmalıdır. Biz ekoloji hareketlerinin hep içinde yer alacağız dedi. Yeni belediye binasını eski yerine yapmakta ısrar eden Ordu Belediyesi yönetimini eleştiren Calgı, Ordulara ranta izin vermeyin çağrısı yaptı.
Kentlerimiz bugün kentsel dönüşüm ve diğer uygulamalarla kent halkı için yaşanabilir bir alan yaratma değil, inşaat sektörünü zenginleştirecek, ranta dönüştürecek uygulamalarla geçiyor. Görüldüğü kadarıyla eski belediyenin bina yerinin de yapılaşmaya açılması bu uygulamanın, bu politikanın bir parçası gibi gözüküyor. Biz umut ediyoruz ki Orduluların kendilerine yaşam alanı yaratacak bir girişimde bulunarak bu alanın yeşil alana kalması için demokratik tepkilerini dile getireceklerini ve bu alanın yeşil alana kalmasını sağlayacaklarını düşünüyoruz.